Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Breaking Story 1 oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım şöyle. Hemen otobüsümüze binelim. Otobüsümüze binelim. Birazdan başlayacak arkadaşlar. Başlıyor. Bip bip dedi. Başlıyor arkadaşlar. Yemeklerin ne şu? Yemekler. He. Bir şu an haldut olduk. Sopa var elimizde. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Başladı. Hemen gidelim arkadaşlar. O elma severim. Lam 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 lam. Güzel. Nam. A para. Para para. Çekelim be çekmecede. Oy. Uy. Vay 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 vay. Vay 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 vay. No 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 no. No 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 no. Bu çekmeceye de bakalım. Aa, kurabiye. Kurabiye. Yok bir şey. Oo. He. Kediye tıkla. Kediye tıklarsam ne olur? Kedi neredesin? Kedi yok ki. Neyse boş ver. Belki tırmalar bizi. Tırmalar bence. Tırmalayacak bizi. Tırmalayacak kedi. Üstüne basarsak tırmalıyor. Tırmıyor. Tırmalıyor bizi kedi üstüne basarsak.
Ha, kurabiye. Nam nam nam. Oo, ben bu yerler dolu. Şöyle mavi odaya bakalım. Bu benim yatağım. Buralara bakmıştık değil mi? Bakmış. Ha, pembe odaya bakmamıştık. Yeşil odaya bakmış mıydık? Hatırlamıyorum. Hiçbir şey. Ay, gece oldu. Table. Table. Table mi? Masa. Masa. Masaya oturacağız. Aa, bu kapı çalacak. Ben biliyorum. Oynamıştım oyunu. Bas bas. Kapı çalınca ben basayım. Bas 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 bas. Pizzacı gelecek birazdan. Kapı çal. Basıyoruz ya. Bastık bastık ama. Ben sipariş abi. Siparişçi geldi. Bize pizza verdi. Pizza. Pizza ya da hamburger verdi. Gözükmüyor hiçbir şey. Hep pizza verdi. Pizza. Nam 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 nam. Yedik pizzayı. Pizza yedik. Uyuyacağız herhalde. Uyuyayım bir. Hayır, uyumayacağız. Hey, yeşil oda bir şey diyor. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> 24 saniye kalmış canavarların gelmesine, eyvah. Şu dolaba saklanamıyoruz mu? Bir şey de olmuyor. Herkes buraya oturuyor. Biz de oturak bari. Şarkı kesildi. Eyvah. Canavarlar geliyor. Herkes buraya oturdu. Biz de oturak yere. Bari. Ne bu şimdi? Bu skip skip. Atla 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 atla. Atla atla. Hadi ya. Atla atla.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
3 kişi de atlasa biter.
The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided.
2 kişi atlasın hadi.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
Hadi be, atlasanıza.
Aliens are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill.
Atlayın.
Stay inside, protect your families.
Atlayın atlayın atlayın.
Keep doors locked and windows closed.
Abi atlayın diyorlar.
Use boards to secure your windows and doors.
Atlayın.
Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide.
Aklıma gitti sizin yüzünüzden.
If you try to fight him, you will be defeated.
Ne oluyor? Dur, oyun kastı. Yatağa gidelim. Yatakta yorganın altına saklanırız. Bizi göremezler. İyi. Aa, artı 20 can verdi bize. Uyurken çekmece karıştırıyorum. Çok saçma bir şey. Birazdan canavarlar gelecek he odamıza. Biliyorum. Bir kere yarısını oynamıştım bir kere. Birazdan canavarlar gelecek. Şu pencereyi kırıp gelecek. Kırıp kırıp. Pencereyi kırıp gelecek. Kırıp kırıp. Geldi bak. Aa, bize buraya gelmedi. O. Buraya gelmedi, buraya gelmedi. Gelmedi buraya. İyi ki gelmedi. Oh. Gelmedi bize. Ama birazdan da bize gelecek bu sefer. Bir daha yatacaktık, eminim öyledir. Bir daha yatacaktık herhalde, o zaman bize gelir. Kapı. Yardım edin. Yardım. Bunu kıramıyoruz mu kapıyı? Hayır, bir şey olmuyor. Ya bunu he. Pink Room'a saldırmış. Aa, ben bu çekmeceleri karıştırmadım. Bir şeyler vardır. Bence yoktur ya. %100 eminim yoktur. %100 eminim yoktur. Kulaklığım düştü. Düşmesen abi. Kulaklık amca. He, vardı. Var. Ya kulaklığım düşüp duruyor ya. Hey elma. Kulaklık düşüp duruyor. Tahtayla her yeri kapat. Bu kadar mı kapatılır abi? Bu kadar kapatılıyormuş. Kapatılıyormuş. Kapatılıyor. Konuşamadım be, neyse boş ver. Konuşmayayım. Ne var ki? Konuşmayayım, ne var ki?
Ne. Dolap dolap yemek var. Buzdolabına sopayla vuruyor. <laughs> Kediye dokunursam tırmalayacak. %100 eminim. Tırmalayacak, o yüzden canımın gitmesini istemiyorum. Tırmalayacak. Bir sizin için görmek istiyorsanız dokunayım mı? Görmek istiyorsanız dokunuyorum. Görmek istiyorsanız dokunuyorum. Dokunayım. Yok ya, tırmalıyor. Ben size söyleyeyim, tırmalıyor. Tırmalıyor. Ben bir kere denemiştim, tırmalamıştı. Tırmalıyor. Canımızı götürüyor. Ben bir kere canım azdı. O beni tırmaladı, canım öldüm ben işte. O. Buradan bir kere canavar gelecekti. Ben bunu oynamıştım. Bu oyunu. Bu Breaking Story oynamıştım ben bunu. Bu sefer de çekmesini yapıyorum, video çekmesini. Tablo. Bu ne şimdi? He, şifre koymuşlar. He, ortaya otur, ortaya otur. Yes. Bize gelecek. %100 eminim bize gelecek. Zaten bize gelecek. %100 eminim bize gelecek. Gelecek bize. Hadi bize gelsin lütfen lütfen. Hadi. İnşallah bize gelir. Hadi. Hayır. Gelmedi. Şanssız ben. Şanssızım, şans. Dünyadaki en şanssız kişi. Allah. Ne oluyor? Allah, korktum yemin ediyorum. Çıksam mı acaba? Neyse biz korkmuyoruz. Biz Türk adamıyız abi.
Lan biz Türk adamıyız, korkmuyoruz sizden lan, hayırdır lan. Canım gitsin, sizden mi korkacağım lan ben? Biz Türk çocuğuz oğlum. Biz Türk'üz lan. Hayırdır lan. Sizden mi korkacağız? Tırsmıyorum lan. Gelin lan üstümüze gelin, sizi döveriz. Biz Türk çocuğuyuz. Türk adamıyız, her şeyiz biz. Döveriz sizi kardeşim, 2 dakikada yok ettik bak. Oy. Dövdük adamları. Basitti dövmek. Dövmek basitti. Basit. Basam bas şey bodrum katına bir şey geliyordu hatırladığım kadarıyla. Bodrum katından bir canavar geliyordu hatırladığım kadarıyla. Şu bak, mouse'umu çeviriyorum. Bak tam şuradan bir bodrum katından bir şey geliyordu. Onun sesleri. Buraya saklanıyoruz böyle. Saklanabiliyorsunuz arkadaşlar buraya böyle. Sonra yukarıda yazıları okuyun. Okumazsanız olmaz. Okuyun yani, okuyun. Bak demiştim bu gelecek diye. Şu an geldi arkadaşlar. Saklanıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kız. Abi hareket etme, yanlışlıkla çıkarsın senin yüzünden ölürsün. Ah geldi bak. Şu geldi. Şurada. Oy. Tam şurada. Şu bak gidiyor. Şu. Yukarı çıkıyor bak. Birazdan bodrum katına ineceğiz. Arkadaşlar. Yukarıda yazacak. He bak. He bas bas. Bodrum katına in diyor. İn. Herkes iniyor. Aldır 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 in bodrum katına. İndik. Şuradaki elmayı yiyeyim. Hala canım çok. Çok şanslıyım ya. Aa, az önce şanssızım diyorum ama.
Şimdi de tam tersi oldu. Ama pizza. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah aşkına. Abi onu taşırsan canın gider. Canın gider he bu arada. Canın gidiyor onu taşıyınca. Ben bu oyunu oynamıştım ama sonunda error veriyordu. Öyle bitiyordu oyun. Error vererek. Error, error. Buraya birazdan o canavarlar gelecek maskeli. En sonunda bir yere saklanıyorduk ama error veriyordu. Geldiler bak. Biz Türk çocuğuz oğlum. Biz sizden korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Gerçek hayatta bile olsaydım, şopam olsaydı kafasına gözüne vururum. Gene mi geldin ya? Korkmuyoruz abi ya. Düştün ya bebek gibi. Taşa mı takıldın? Saldırıyor boş boş işte ya. Adamın bacaklarını kırdık. Kediye dokunursam tırmanırım. Tırmanırım. Konuşamıyorum ya. Tırmalarım. Konuşamıyorum işte. Şu adamın canı az. Kilitli. Kilitlemişler bizi. Ah be, ben yatacağım bu yatağa. Oğlum var ya, ben niye yatacağım? Yatağa. Basmıyor. Ah, biz yaptık. <laughs> Biz yaptık. Biz yaptık. O adamların canı gidiyor. Kalk. Aa, Aa, ben böyle oynayacağım. Açıldı kat. Ben böyle oynayacağım. Böyle daha güzel. He, ben buradan gidip bir şeyler alacağım. En son buradan gidip bir şeyler alıyorduk. Alıyorduk. Buralara değersek ölüyorduk en son. Bak böyle. Ben böyle daha güzel oluyor. Ben şu can kitinden alacağım. Ya kendime yapamıyormuşum. Ah be. Param gitti. Ne güzel Lay's'ten alacağım. Şundan alabilirdim. Ah be. Neyse insanlara can vereyim bari. Kendime neden veremiyorum ya? Çok saçma bence. Şu bebeğe can vereyim. Tam benim kurabiyem kalmış, onu yiyeyim. Ben gidiyorum gençler. Ah işte. Teşk Enes. Teşk. Lan sen Türk müsün? TŞK yazmış. Sen Türk. Bu da herhalde Türk. Adam merdiven taşıyor ya. Taşımazsanıza merdiven. Bak burada oyuna error veriyordu. Error veriyordu burada, hatırladığım kadarıyla. Ya sıkışınca sıkışmak kötü oluyor. Şurayı kapatsak ne olur? Vay bu ne?
Pizzacı geliyor. Pizzacı geliyor. Pizza ya çok kasıyor bilgisayar. Ama neden anlamıyorum. Bilgisayar kasmaz önceden. Şimdi kasıyor. He, şimdi kasmamaya başladı. Dur ben ayarlardan FPS 120 FPS yapsam. <laughs> Ben bunu biliyorum. Bu şey adamı. Şey adamı bu. Pizzacı değil. Bu demiştim size. Demiştim. Bu pizzacı değil diye. Değil. Bundan kaçacağız. Sopalarımızı elimize alalım. Bu adam dönecek sonra yorulacak. Yorulunca da biz ona vuracağız. İşte öyle. Tak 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 tak. Hep beraber vurun çocuklar. Eziblenmiş. Bana neden vuruyorsun abi? 2. Adama can verdim. Adamın canı çok az, görebiliyorum. O yok ettik. Ezdik geçtik üstünden. Yes yes yes. Uyuyak, uyuyak, uyuyak. Benim canım hiç gitmiyor ya. Bu adamlar bizim peşimizi ne zaman bırakacak?
Bıraksın yeter artık ya. Bıraksın. Canım çok sıkıldı onlardan. Yeter artık, gelmesin bu gece. İnşallah gelmez. Gelirse adam cips yiyor. Yatarken cips yiyor. Kırıntılar yatağına dökülür. Sen de üstüne basarsın. Geldiler gene bizim şeytani. Bize gelmemişler. Ya o adamların içine ne girmiş? Kim mi girmiş ha? Tövbe tövbe. Bankayı soydular. Bankayı soydular. Neden soyuyorsunuz? Bankayı soydular demiştim. Buraya gireceğiz. Iy, burası nere? Ben buradan sonrasını bilmiyorum arkadaşlar. Bundan sonrasını bilmiyorum. Ben buradan sonrasını bilmiyorum. İlk defa oynuyorum buraya. Ben en son burada error vermişti. Ben bu kadarını hatırlamıyorum.
Boğuluyorum ya. Yardım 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 yardım. Düştük. Yardım ya. Öldüm. Evet. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.